Hem sana burası, Uzungöl, Sümele Manastırı, Sera Gölü, Çalköy Mağarası. Hani bunların hepsi İngiltere'de olsa hayran hayran bakarız. Anlat anlatı bitiremeyiz. Ama sanki elimizin altında ya, değerini bilmiyoruz. Kim bilmiyor? Vallahi ben biliyorum bak. Geldim buraya işten açıldı ya. Burası inanılmaz bir yer ya. Ya bir de o kadar yol nasıl gelir diyordun. Ne oldu? Senin bundan sonra benden çekeceğin var. Ne yeni evli derim, ne temel derim. Her hafta çeker, kolundan getiririm. Allah görürsün mü Sen yeter ki iste. Ben her hafta gelirim. Ben burayı çok seviyorum zaten. Sevilmeyecek gibi mi ya? Hı, ne diyeceğim? Turgay'la ne yaptınız? Konuştunuz mu? Hı hı. Konuştuk. Ne düşünüyorsun peki? Ne düşüneyim? Yani çok eğlenceli bir çocuk. Gördün o akşam yaptıklarını. <laughs> ben özellikle şiirine bayıldım. Oyna. Tik oyna. <laughs> ha bu Turgay kurban olsun sen. Beni <laughs> ya. Ama yani benim ayaklarımı yerden kesecek. Beni taşıyabilecek biri lazım bana. İstersen bir taksi çağırayım ben sana. Çok komiksin. <laughs> Allah'ım ya. Yani boş değilim sonuçta ama... ...yani duygularım tam net değil. İyi bakalım. Ee, adam nasıl gidiyor Filiz'le aran? Asmalara su yürüdü mü? Aramız bayağı iyi teller. Tabağa bayağı, bayağı gülüyor ha. Geçen gün maç seyrederken bir sarıldık. Meğer ne kadar hasretmişim. Eydir, eydir. Aşkım. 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 <laughs> Ay o kadar mutluyum ki. İki laverajda ben daha çok mutluyum Zahir. Çünkü bir rüyada gibiyim. Rüyada değiliz. <gülüyor> <gülüyor> Gün batımına baksana ne kadar güzel. Ben sağa baktığımda dünyanın bütün güzelliklerini zaten görüyorum. Güneşi görüyorum, ayı görüyorum, ilkbahar sonbahar. Dünyanın bütün güzelliklerini sende görüyorum zaten. Saat. Üşüdün dinle. Aşkın içim o kadar ısıtıyor ki. Buyur. <laughs> İşmem imkansız. Öyle sürekli bir lunaparkta gibiyim. Ben sana kıyamam ki Ay çok mutluyum aşkım. Sen mutlu olunca ben daha çok mutlu oluyorum. <laughs> La ne biçim Karadenizlisin? Ne fıska geçiyorsun? Askere nasıl gideceksin? Bir tane balon bile vuramadın. Bana bana. Bir tane daha atacağım. Lan dur. Tamam şaka yaptım. Lan şeytan doldurur. Tamam bir tane daha attıracağım seni. Ver. Ver. başım, aklım başından. Yok, kötüm de. Ben böyle bela insan görmedim. Herif çizgi film karakter. Kartondan sanki. Hiçbir şey olmuyor. Ölmedi mi? Patron efendim. Tıpırışı temel ya. Temelim razı bralışı. Başka birini Amirim Rize o kayıtları geldi. Bu kadını tanıyor musun? He, Yusuf Emce'nin son gün Altınlarla bir ilgisi olabilir mi bu saldırıda? Olur mu öyle şey amirim? Yusuf Emice benim düğünde bir çeyrek altın takmadı diye... ...aramızda husumet olur mu? Onu demiyorum oğlum. Teslim ettiğin altınlarla bir ilgisi olabilir mi? Olamaz. E nedir senden alıp veremediğin? Şimdi şöyle, babamdan Yusuf Emice zamanında son gülden beni baş göz etmek istiyorlardı. Ama benim sevdalım var deyince vazgeçtiler. <laughs> Amirim <Tamamdır>, imzanız geldi. <laughs> sen gidebilirsin Temel kardeş. Biz araştırmaya devam ediyoruz. Göz önünde ol, bir yere kaybolma. Trabzonspor'un maçı bu hafta içeride değil mi? Evet. İstesem de bir yere gidemem. Hadi sağlıcakla. Pardon, Yusuf Emce'nin kızı Songül yok mu? Ha. O vurmuş. İyi de senden ne beklentisi var ki o kadının? Yani sen evli baktı bir adamsın artık. Evlendiğimi bilmiyor herhalde. Keşke ona da bir tane davetiye yollayaydık. Sen yine de dikkat et aşkım. Ya zaten Amir ben ayarlayacağım dedi, araştıracakmış. Sen merak etme ya, biz Ne oldu lan? Çumur mu sana? Abi Türkkan bu ay beni. Komiser kafamı odunla vuran Songül'e kilitlendi kaldı ama karambolda ateş eden birini gördüm. Ben ne dersin? Kim ateş etti sana? Böyle uzun saçlı, nalet suratlı Rus'a benziyor. Ben hiç duymadım kimse sesini. Lan nereden duyayım? Herif lan bir lan bir mi ateş ettik? Annesinin meziyet lambasını sıktım, tabancasına susturucu takmış. Ben sana mı ateş etti Zuhalim? Ortaya karışık ateş etmiş. Lan ya, ya Zuhalim'e geleydi? Bunu yapan dokuz kusurlu hareketin dokuzunu da yapmıştır uşaklar. Onu bulup koyacağım çıktığı yere. Tek tek atlayacağım onu. Ee, Nasıl bulacak ulan? Trabzon'dadır şerefsiz. Onun anasını danasını iki dünyasını dar edecek Ben Lan niye duruyor hocam? Hadi gidelim. Ya hadi gidelim. gidelim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Birader keski Sokak 24 numarayı biliyor musun? Tabii. Tamam ne diyorsun Etma, Etme! Etme! Kes kes indir elini. Gel buraya. He, keski Sokak. Al ne? Şimdi bak. Bu hale gidiyorsun böyle. Anlar mısın? A buradan... A böyle dön... ...medunda... Ab... Ailedeki de Aslında bak şimdi yani ha buradan... Lan, ha burada kimse yok mu ya? Hades tarif ediyoruz. Şimdi bak Pilader. Şimdi ha buradan gidiyorsun. Anlar mısın? Ne oluyor? Ol, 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 ol. Nenem la ilahe illallah ya. Abla, bir durun da yerinize ya. Herif aradığı Hades'i bulamayacak ya. Dombalak. Allah! Yandım anam! Ne yandın? Ne oldu yandın? Allah, bana bana Sen şimdi bana nereye gideceksin? Direk en yakın hastaneye gideceğim. Psikopatik de. Ağzını bozma. Şimdi bak senin aradığın Hades nerede biliyor musun? O hastanenin hemen yan tarafı. Rica ederim bir şey değil. İyi günler, iyi günler. Oğlum ben ta! Lan gerbiye sus! Biz dur! Lan ne yaptın? Ateş tarif ettim. E gene vurdun adamı. E yani deme. Adam aradı adresi bulamazsın mı ya. İnsanlık geldi mi? Lan sen ne manyak bir adamsın ya. Trabzon'a vurmadığın adam kalmadı. Hah şimdi ateş tarif ettik de kusur mu işledik yani? Lan namı onu gibi bakmayın. Gidip bari Rus'u bulalım. Aga. Bir tane Rus arayalım. Bizde öyle şeyler olmaz kardeşim. Başka kapı yok. Ya yağlı yedin dilin kaya ya da mermiden hızlı koşarsın he. La öyle değil. Rus bir adam arar. Var mı otelde kalan Rus? Müşterilerimiz arasında Rus yok. Öyle de canım iyi. ne gider yaparsın? Hadi Emel Ganga. Öyle olma ya dağılıp da arayalım. Doğru diyorsun la. Turgay biz seninle bu yanda gidelim. Siz daha bu yanda gidin. Tamam. Haydi. Bana bak şu an. Ha böyle uzun saçlı, ha bunun gibi bet suratlı bir, surat bir yüzü sarıyor. Ya böyle sadece sakallı garıcık çıkan ne Yandaki berbere bakacaksınız. Bizde öyle biri yok. Berbere mi? Lan da, dalga mı geçireceğim ben de? Dipsuz. Ha buraya berber yazıyor, da. Kolay gelsin. Sağ olun beyefendi. Ha böyle uzun saçlı, Matrix gibi giyinmiş, Galas gibi bir ruskalı mı otelinizde? Özür dilerim, öyle birini hatırlamıyoruz. Ha bu hatırlamana yardımcı olur belki ha? <laughs> Trabzon Spor, Fenerbahçe maçı bileti. Hem de numara ha. Az önce otelimizden ayrıldı. Kesin hafı alanına değil. İyi de bu geçen senenin maç bileti. Ulan bende sağ bu sezonun biletini verecek göz var mı ya? Koşuna, koşuna, koş da koş da koş! Lan kalk bir şey diyeceğim! bir dakika be! Kaçtı bakayım. Kara tavuk gibi kaçtı. Turgay kanka. <laughs> var mısın? Lan ne diyorsun? Elbet varım. Biri benim kardeşim Ömer'imi sıkacak. Gidip hesabını sormaya O zaman Moskova'ya gidiyoruz. Bu Abramovic denen Sibirya ayısına yönünü gösteriyor. Tamam. Sen görürsün. <laughs>